Herkese merhabalar. Çekmeköy'de çıkan silahlı kavgada ilk belirlemelere göre iki kişi hayatını kaybetti. Çıkan silahlı kavga sonrası ünlü biyoenerji ve metafizik uzmanı Salih Memişoğlu'nun da hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Haberler ardından Salih Memişoğlu hayatı ve metafizik uzmanına yönelik araştırmalar başladı. Peki, Salih Memişoğlu kimdir? Metafizik uzmanı ne demek? Salih Memişoğlu 1967 Trabzon'da dünyaya geldi. Aslen Oflu olan Salih Memişoğlu, dünya çapında bir biyoenerji ve metafizik uzmanıydı. Metafizik unsurlara bağlı olarak ortaya çıkan, ruhsal bozukluklar, bayılma, bunalım gibi konularda aralarında ünlü isimlerinde olduğu kişilere hizmet veriyordu. Biyoenerji ve metafizik alanda yurt içi ve yurt dışında yapmış olduğu çalışmalarla dünya çapında ismini duyurmuştu. Metafizik unsurlarının da bilimin bir konusu olduğunu ve çözülemeyen pek çok rahatsızlığın altında, yanlış teşhis ve metafizik unsurların göz ardı edilmesi olduğunu savunmaktaydı. Haberlerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.